Hepinize merhabalar gençler. Bugün sizlerle beraber size bugün nasıl Bitcoin mining yapabileceğinizi öğreteceğim gençler. Videoya başlamadan önce size küçükten bir Discord kanalımı tanıtmak istiyorum. Discord kanalımda gelip gençler burada sohbet edebilirsiniz. Yardım isteyebilirsiniz veya istediğiniz herhangi özel program varsa onların isteyebilirsiniz benden. Veya almak istiyorsanız alım yerinden alım yapabilirsiniz. Herhangi başka bir konuda yardıma ihtiyacınız olursa destek alıp benden yine yardım isteyebilirsiniz veya sohbet kısmından diğer arkadaşlardan yardım isteyebilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bugün ne yapacağız? Bugün size nasıl kendi cihazınızı kullanmadan başka bir cihaz üzerinden nasıl Bitcoin mining yapabileceğinizi göstereceğim. Bunun için kullanacağımız şey Arduino Uno R3 klon kartı. Kartın fiyatı 400 liralık bir fiyatı var. Yani uygun fiyatlı bir şey. Herhangi bir 30 bin liralık ekran kartıyla yapmıyorsunuz bunu. Bu yüzden de çok bir şey beklememizi öneriyorum. Ama yine de işte atıyorum arkada oyun oynarken siz bunu açıp kendi cihazınızı FPS düşüklüğü olmadan mining yaptırabiliyorsunuz. Şimdi nasıl yapacağımıza geçelim. Şimdi gençler yapmanız gereken şey burada kullandığım her şeyin linki şurada gençler, video dosyaları veya video linkte. Ben büyük ihtimalle video linki atarım. Video link kısmına buraya gençler ben size bunun linkini atacağım. Nereden indirebileceğiniz hepsinin linki burada olacak. Videodan sonra hemen atarım. Şimdi neleri kullanacağımızı gösterelim. Bizim bugünkü kasacağım şey duino coin. Hatta şöyle gösterebilir miyim? Duino coin. Şöyle bir girelim gençler. Biz bunu kullanacağız. Küçük Arduino cihazlarında işte bunları kasmamızı sağlayan şey duino coin. Yani Bitcoin mining'i yapamayız gençler. Yani o bayağı bir CPU, GPU filan istiyor. Çok zahmetli işler. Bunlar küçük cihazlar için. Şimdi kullanacağımız şeylerden bir tanesi Arduino. Arduino linkleri demiştim gençler şurada size vereceğim diye. Oradan zaten alacaksınız Arduino linkini. Buraya geldiğinizde cihazınız neyse, benim cihazım Windows. Windows'a geliyorsunuz gençler. Buradan bağış yapmanıza herhangi bir gerek yok. Şuradan Just Download linkine tıklıyorsunuz. Böyle indiriyorsunuz. Sonra sonra kurulumunu yapıp bitiriyorsunuz. Sonrasında diğer indireceğiniz şey de Python. Python'u indirmek için yine aynı şekilde oradan linkini de verdim. Buradan Python linkine tıklıyorsunuz. Python'u da indiriyorsunuz aynı şekilde. Kurulumlarını yapıyorsunuz. Pip'i de indirmeyi unutmayın. Pip kullanacağız gençler. Pip hatta öyle gösterebilirsem size nasıl yapacağınızı. Geldi. Şöyle girsin be.
Şurada gençler şu ikisini de işaretliyorsunuz. Bu ikisini işaretlemek önemli. Bunları işaretleyip daha sonra kuruluma devam ediyorsunuz. Şuradan basıyorsunuz. Bakın şurada diyor, hatta pip diyor. Pip'i yüklememiz gerekiyor. Pip önemli bizim için. Daha sonrasında gençler yapacağımız şey Duino Coin'e bir hesap açmak. Yine aynı şekilde ben de bunun da linkini verdim. Burada gençler start'a basıyorsunuz. Burada ne için arıyorsunuz diyor. Bu 4 sorudan bir tanesini doğru bir şekilde işaretlemeniz gerekiyor. Orada gençler benim hatırladığım kadarıyla şuna mı tıklıyorduk? Evet. İkinciye tıklıyorsunuz ilk baştakinde. Burada üçüncüye tıkladım. İşte burada cidden bu sorular yanlış yaparsanız en başa atıyor. Adamlar exam yapmış burada. Garip bir şekilde. Burada ikinciyi seçiyorsunuz. Evet. Birinciyi seçmiyormuşuz. 3 seçtik. Burada 3'ü seçtik. 2'yi seçtik. Burada 2'yi seçtik. Hangisini seçeceğiz? Vallahi sorularda çok şey. Tamam, birinciyi seçiyormuşuz. Burayı onaylıyoruz. Daha sonrasında burada bir kullanıcı adı, bir şifre, aynı şekilde yine bir şifre yazıyoruz. Daha sonra hesabımızı açıp hesabımıza giriyoruz. Hatta ben bir hesabıma gireyim. Hesabıma girdim gençler. Gördüğünüz gibi bugün, pardon bugün değil, şimdiye kadar 5 duino coin kasmışım. Tabi burada kastıkça size ödüller de veriyor. Şu anda cihazım aktif değil. Şimdi o cihazı nasıl aktifleştirdiğinizi de göstereyim gençler. Yine aynı şekilde linkini verdiğim bunu Discord kanalında yine linkini verdim. Oradan geliyorsunuz gençler, bunu indiriyorsunuz. Daha sonrasında bunu sağ tıklayıp tümünü ayıklaya basıyorsunuz. Ayıklıyorsunuz. Bir masa üstünde ayıklanması gerekiyor. Niye uzun sürdü? Normalde anında olurdu. Neyse tamam oldu. Sıkıntı yok. Burada gençler duino coin 4.0 en son versiyonu. Bu tabi güncelleme 4.1'e güncellenebilir gençler. Sürekli güncelleme yüklüyor yapan kişi. O zaman da güncellersiniz. Şimdi gençler bunu yaptığınız zaman cihazınızda virüs uyarısı verebilir. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Miner'ı şu PC Miner yüzünden size uyarı verir. Bunu hatta silebilirsiniz. İhtiyacımız yok zaten bunda ama herhangi bir virüs yok. Yani güvenli, sıkıntı olmaz. Şimdi burada ESP kullanıyorsunuz. ESP'yi Arduino kullanıyorsunuz. Arduino'yu seçiyorsunuz. ESP için ESP8266 ve de ESP32 desteği var. Arduino için de Arduino Uno desteği var. Şimdi buraya geliyorsunuz. Arduino koda tıklıyorsunuz. Arduino kodu açıyorsunuz. Bizde neydi? Arduino ID yüklü olması gerekiyordu. Arduino Uno'nun bazı driverları var. Onları yüklemediyseniz onları da yüklemeniz gerekiyor. Onları şimdi bu videoda anlatırsam Biraz daha videom uzun olabilir. Benim amacım kısa tutmak videoyu. Geldi. Açıldı gençler. Bakalım herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Şimdi burada şöyle geldi işte. Bakalım herhangi bir şey var mı? Arduino code. Tamam. Burada değiştireceğimiz bir yer var mı? Şöyle göz gezdireyim. Yok gibi ya. Herhangi değiştireceğimiz bir yer. Bakayım yine de. Tamam, herhangi değiştireceğimiz bir yer yok. Hata alırsanız hata kodlarını internete yazarsanız direkt size destek verir internet. Yani çok fazla yaşayan olabilir çünkü en başta kurduğunda yaşayabilenler oluyor. Şimdi yapacağımız şey Tools kısmına geliyoruz. Board kısmından Arduino boardlarda Arduino Uno'yu seçiyoruz. Daha sonrasında port kısmından da ben de COM3'teymiş. COM3'ü seçtim. Yapacağım şey upload butonuna tıklamak ve de beklemek. Bakın şu an tamamladı ve de şu anda cihazın üzerinde sarı yandı, söndü. Tamam, şu anda yükledi. Şimdi biz yükledik. Şu anda sorunsuz bir şekilde yüklendi. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız? Şöyle yapıyoruz. AVR Miner. Buraya tıkladık. Burada kişisel bilgisayarınızı koru diyor. Hiçbir sıkıntı yok gençler. Bana güvenebilirsiniz. Ben hatta kendi ana bilgisayarımda yapıyorum. VDS'te bile yapmıyorum. Yani sıkıntı olmaz. Ek bilgiye basıyorsunuz. Yine de çalıştıra basıyorsunuz. Ha pardon. Ondan önce şöyle bir şey vardı. Gençler şurada sizde bazı şeyler yüklü olmayabilir. Bu Python ile çalışıyor. Şurada birkaç tane hata verebilir. Orada hangi kütüphaneleri söylüyorsa o kütüphaneleri isimlerini alıyorsunuz. İsimlerini aldıktan sonra gençler atıyorum mesela hangisi olabilir? Random kütüphanesi olabilir. Pip install random yazıyorsunuz. Buraya cmd yazıyorsunuz. Enter basıyorsunuz gençler. Burada pip install komutuyla internet üzerinden kütüphaneyi yüklemeyi gerçekleştiriyoruz. Ben tabi buradaki kütüphaneyi salladım ama mesela atıyorum başka ne olabilir? Evet, düşündükçe başka bir kütüphane aslında aklıma gelmiyor ama OpenCV Python yazalım. Böyle miydi hatırlamıyorum. Böyle değilmiş. Yani hangi kütüphane varsa onların isimlerini yazın gençler. Burada indirin. Bunların hepsini yaptıktan sonra şu ekranı açtığınızda hiçbir sıkıntı yok demektir. Burada yapacağım şey duino coin kullanıcı adı. Kullanıcı adım benim Bu ne ya? Hah. Benim kullanıcı adım bu. Bunu girdikten sonra mining key'imi istiyor. Mining key'im orada ileriki adımlarda sizden de mining key'inizi yazmanızı isteyecek. Yazmazsanız da herhangi bir sıkıntı olmaz. Ben bunu daha güvenli olsun diye yazdım. Şimdi gençler, ben bir videoyu durdurayım, bir kurayım bunları, daha sonra geri geleyim. Gençler, şifremi falan girdim. Şimdi şurada şöyle bir sıkıntı var. Şu anda sürekli aşağı yukarı yaptığım için farede böyle görüyorsunuz. Burada gençler, şurada COM portu var. Şurada eğer COM3 Arduino Uno COM3 diye gözüküyor ya. Eğer siz bunu gördüyseniz herhangi bir sıkıntı yok. Yani COM olarak düzenli olarak Arduino bağlanmış demek. Burada gençler, buraya hangi porttaysa, yani COM3'teymiş mesela, COM3 yazmışım, bunu yazıyorsunuz. Daha sonra isim yazmak istiyor mu diyor. Evet dedim. Y yazıp enter basıyorsunuz. Daha sonra buraya donanım adı ARD olarak, işte Arduino olarak girdim. Sonra da burada gençler bağış başka bir kart eklemek ister misiniz yerine ne yazıyorsunuz. Tabi varsa ESP falan onları da koyabilirsiniz aynı şekilde. Burada gençler, geliştirici bağış seviyesinde de 1 yazıp enter basıyorsunuz. Bu kadar. Başka herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi gençler, şu anda sunucuyla bağlantıyı kurdu ve de sürekli olarak burada Bitcoin'i kazıyor. Hatta bakın girelim. Gördüğünüz gibi benim burada şu anda Arduino'm aktif olarak çalışıyor. Bakalım, Official AVR Miner 4.0'ı kullanıyorum. Ping 276 Asya'ya bulunmuş. Bakın gençler, gördünüz mü? Tehditler buldu diyor. Ben de daha önceden gelmemişti. Şimdi gelmiş. Neymiş gençler bakalım. Bir neredeymiş bir onu görelim. Gördüğünüz gibi avrminer.exe'de görmüş. Kategori Truvat. Değil gençler. Herhangi hiçbir sıkıntı yok. Yani bu Bitcoin olduğu için, Bitcoin miner olduğu için öyle uyarı verir. Normaldir. 342 hash rate ile kazıyormuş. Yani güzel bir kazıcılık işlemi yapıyor. Gördüğünüz gibi şu anda 30 duino coin günlük olarak kazancı var diye gösteriyor. Peki siz bunu nasıl Bitcoin'e çevireceksiniz? Burada gençler, şuradan Duco veya Floppy Swap, bu ikisini kullanarak Bitcoin'e çevirebiliyorsunuz. İşte Duco Coin seçiyorsunuz. Buradan nerede o? Doge'yi seçtim yanlışlıkla. Duco Coin. Buradan da Bitcoin hash'e çevirmek istiyorum. Buradan işte alacağınız yeri yazıyorsunuz. İnternetten bulabilirsiniz. Bitcoin hash hesabı açabilirsiniz. Yine buradan da yapabilirsiniz. Şuradaki gençler, şuradaki şeye takılmayın. Bu 2021'e göre yapıyor. Yani doğru bir şey değil bunun yaptığı. 2021 verilerine göre yapıyor. 2023'te düşebilir, artabilir. Bir de şunlar var gençler. Yüzdelik değerleri %100 bir şekilde artış olmuş. %0.1 şeklinde düşüş olmuş. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Bunlara göre işte gerçek bir Bitcoin'miş gibi alıp sat yapabilirsiniz gençler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen yorumlara bir ne yaz?
Senin takipçiniz yaz. Ben anlayayım buraya kadar geldiğini. Senin yorumuna kalbime atayım. Çok teşekkür ederim. Like atmayı unutma. Abone olmayı unutma. Bir de Discord kanalıma gelmeyi unutma. Hadi görüşürüz.